Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tahmin edin, tahmin edin. En sevilen bir meşhur bir şeyi Labubu açılımı yapıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi dışı. Şimdi burada hangisini istediğim için seçim yapacağız buradan. Şimdi seçelim.
Bir tane domatesin içine deterjanı koymuşsun.
Bak ben Love'yi birinciyi çok seviyorum.
Koyun yıkanıp bitmez mi ya?
Şu.
Yani aksa yıkansa olmuyor yani.
Gösteremiyorum, bir dakika.
Tabii olmaz.
Evet arkadaşlar, bunu diyorum ben. Yani şunu istiyorum. Şu birinci Love'yi.
Adam verdikleri
Yok, bunu istemiyorum. Bunu istiyorum yani. Bunu da çok istiyorum. Bunu yok ya.
Düzgün hediyeler getirmiyor bu ara.
Şunu da istiyorum.
Ali bunu ne yapayım?
Ve bu hangisi çıkacak?
Tavaya mı koyayım?
Bilmeye çalışalım.
Çukurlu bir şey yok mu? Daha bugün getirdim ya plastik.
Ben şu ve şu gibime geliyor. Şunlar şu, şu, şu gibi.
Şu ne? Şu.
Ve geçelim.
Kaynatacağım mı ocakta onu söyle.
Evet. Çevirdik.
Kaynatacağım mı ocakta?
Yok lan ne yapıyorsun?
Tamam tamam.
Dök şunu.
Etrafı böyle bir model.
Hı.
Ben bunu hatıra olarak saklayacağım bu arada.
Şuraya.
Ben ocakta kaynatacağım.
Haberiniz ola. Babasından seni kızı. Açıyoruz. Açılıma başlıyoruz. Acil.
Yani kütüphane verecektim bir tanesi şey olmuştu.
Nasıl olmadı? Hayalimde.
Çıkaracağım mı?
Bu ne?
Diğer tarafına geçelim de neredeymiş?
Al, o kitabı da getireyim sonra.
Oh, gel. Gel buraya küçük fare. Bak açacağım az kaldı seni direkt.
Ananı sikimi görelim.
Ve açıp geldim burasını böyle.
Burada cüzdanım da yok.
Şeyim var.
Tamam, çıkarıyoruz.
Hangi o şey mi, sahte olan mı?
Yok lan bilmiyorum ki.
Sahte olan evet, sahte oldu. Tamam.
Ha, ben onu karıştırıyorum ya.
Ay bir dakika, ben hissedip geleyim.
Ne kim yani? Sıcak su ya.
Aynı yani, biraz şurasında bir
Erik erik.
Yapışkanlarını çıkardı.
şey var.
Erikler var zaten.
Neresi burası hiç bilmiyorum.
Gel oğlum gel.
Yüzü.
Gördün mü ne yaptın?
Yüzü gibi
Ne yapayım?
Bulaşık deterjanı koydum.
galiba. Şimdi
İyi bak ya.
Bu çocuğu koymadım.
açıyoruz.
Bu tertemiz değil mi?
He.
Bak biraz ben gör.
Ben orada yapmanı istemedim. Orada çıkar, geri kal.
Bak.
Bir de dedim evdekiler var.
Evet, siz baksanız iyi olacak.
Bak buradan ne yapıyor?
Bir şeyini çıkaracağım bir dakika, demiri. Demir var mı bilmiyorum kaliteli mi.
Çanta yok mu Ali?
Hı?
Demiri kaliteliyse.